1, 2, 3, 4 geri. 1, 2, 3, 4 geri. Fenerbahçe Samsunspor maçında bu mentaliteyle çıkmış. Yani gerçekten iki pas yapan geri oynuyor. İki pas yapan geri oynuyor. İnanılır gibi değil. Tedesco, Fener Ali Koç'un attığı son kazık Tedesco oldu. Devin Özik bile daha iyi yönetirdi bize. Ali Koç bile daha iyi yönetirdi. Futboldan anlamayan bir adamı getir. Tedesco bile daha kötü, daha iyi futbol oynatırdı. En azından hücuma gideceği zamanı bilirdi. Neyse, Fenerbahçe Samsunspor maçında şampiyonluğu kaybetti mi? Yani ben o konuda şimdilik konuşmayacağım. Ama kesinlikle taraftarın güvenini bence bu sezon için kaybetti Fenerbahçe. Ya bak, rakibin maç kaybetmiyor. Rakibin gırtlağına yapışıyor, kırmızı kart görmüyor. Sen 50 katını yapacaksın. Daha iyi futbol oynayacaksın. Başka yolu yordamı yok. Sonra yapı konuşmayacaksın işte. Yapı varsa sen de onu aşacaksın. Senin görevin o Fenerbahçe olarak. Aziz Yıldırım bu yüzden başarılı oldu. Bunu anladığı için. Fenerbahçe için söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Takımcak berbattık zaten. Takımcak berbat oynadık. Yani Rizespor'un kalecisi takımın şerefini kurtardı. Bak şeyini falan geçtim, şerefini kurtardı. Yani Fenerbahçe Samsun'da 3-4 tane yiyebilirdi. Böyle Tarık Çetin gibi bir kalecimiz olmasaydı. Ya İrfan Can'la İsmail yedek, Allah aşkına. İsmail'e hiç mi İsmail'e yük bindi diye açıklıyor bunu Tedesco. Ulan aynı yük neden Asensio'ya falan binmiyor? Ya sadece İsmail'e biniyor. Gerçekten zaten İrfan'ın oynamaması bir çılgınlık. Başlı başına çılgınlık. İrfan Can Kahveci diye bir oyuncu varsa sen onu oynatacaksın. Bak hatırlayın bak Archie Brown İrfan Can pozisyonunu. Ay, İrfan içeri geçti. Brown dokunamadı. Bak maçtaki en net fırsatımız buydu. O da İrfan'ın sayesindeydi işte. Bu Archie Brown'un derhal bu takımdan gönderilmesi lazım. Bu Archie Brown denen oyuncu artık asla burada futbol oynamamalı. Ben hiç zaten yetenek kısmına falan geçtim. Hem bencil oynuyor, ne şut çekebiliyor ne çalım atabiliyor. Ki savunma meziyetleri de çok az, çok az. Semedo maça odaklanamıyor. Gene Skriniar. Gereksiz bir Skriniar da bence gereksiz bir sarı kart gördü. Ha, sarı kart Halil Umut Meler de sağ olsun çat diye yapıştırdı kartı. Kimseye yapıştırmaz böyle. Çat diye yapıştırdı kartı. Ki pozisyonu tekrar izledim. Ben hiç temas bile yokmuş. Dikkatli olması lazım. Bir sonraki hafta yok Skriniar. Şimdi bu Tedesco ile artık takım çıktı. Her antrenmanda kötü etkiledi bu Tedesco. Nasıl başardı bu takımı bu kadar kötü hale getirmeyi? Mourinho istifa ediyordum ama Mourinho bile daha, daha iyi futbol oynatırdı bundan. Şu an İsmail Kartal gelmeli mi? Hayır. Şu an yabancı hoca gelmeli mi? Hayır. Şu an Zeki Murat Göle'ye emanet edin ya bu takımı. O bile daha iyi. Yani bir şey yapar. Sezon sonuna kadar bu takımı Zeki Murat Göle götürsün. Tamam, bir şampiyonluk yarışında tutsun. Ne bileyim işte bir gelecek sezon için umut versin. Avrupa'da ziraatte bir şeyler yapsın. Sonra hemen getirin İsmail Kartal'ı hızlı bir şekilde. Vakit kaybetmeden.
İsmail Kartal bazı hataları vardı. O hataları yapmaması lazım. Hatasız kul olmaz ama bazı bariz hataları vardı. Onları yapmaması lazım. Ben İsmail Kartal'ı destekliyorum. Tedesco derhal bugün istifa. Yani Devin Özek'e ne kadar gerek vardı? Yani Selahattin Baki ile gitmez miydi bu iş? Onu da artık izleyiciler yorum yapsın bu konuda. Devin Özek yani 30 yaşında Almanya'da doğmuş. Bir defa Fenerbahçe maçı izlememiş adam mı sportif teknik direktör belirleyecek? Derhal git Devin Özek. Önce sen git. Sonra teknik direktör Tedesco. Bu kadar basit. Tedesco'yu sadece ben Alanyaspor maçında video çekmedim. Bir video atmadım bildiğiniz gibi. Kasımpaşa maçında da atmadım. Ha çünkü ben bu kadar şeyli videolarda yani Tedesco istifa demedim. Dinamo Zagreb maçında ama Antalyaspor maçında da kötü futbol. Antalyaspor maçında da kötü futbol. Nice maçında yeterli olmayan futbol. Bir yerden sonra insan diyor ki sen nasıl teknik direktörsün? Sen nasıl futboldan anlayabiliyorsun? Futboldan anladığın muamelesi yapabiliyorsun? Fenerbahçe için artık ligde şampiyon olma şansı %5, %8'in altında, %5 civarı. Biz bu şansı iyi kullanmamız lazım. Yani zaten takımda Skriniar hariç düzgün savunma oyuncusu yok. Bak stoperi geçtim, savunma oyuncusu yok. Ya bir de Ederson bana güven veriyordu. Onun güveni de biraz uçtu son haftalarda. Ederson da bana artık eskisi kadar güven vermiyor. Ya var bu Skriniar olmasa takım hiç güzel bir durumda olmaz ya gerçekten. Ya Fenerbahçe şu an yaşayabiliyorsa bunu fanatik taraftarına borçlu bence. Yani Ali Koç o kadar çok hata yaptı ki artık Tedesco'nun üstüne binen yük dahi. Bak Tedesco'yu da bu konuda, Tedesco'nun da bazı şeyleri doğru, Tedesco'ya da bazı şeyleri bir şekilde açıklarsın. Ne bileyim işte Mourinho'nun sana bıraktığı takım, Ali Koç'un bindirdiği yok, taraftarın şampiyonluk beklentisi, camianın kaotikliği filan. Yabancı hoca getirmezseniz böyle olur işte. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit bir şey siz niye hiç anlamıyorsunuz? Dediğim gibi Sergen Yalçın istifa ederse hemen anlaşın Sergen Hoca'yla. Hemen anlaşın hızlıca. Şenol Güneş şu an takım çalıştırıyor mu bilmiyorum ama çalıştırmıyorsa o da gelebilir. Ama benim için en doğru isim İsmail Kartal'dır. Fenerbahçe'miz için, Fenerbahçe'nin geleceği için bu takımdan bir takım oyuncularının gönderilmesi lazım. Başta Jhon Duran ve En-Nesyri olmak üzere. Allah aşkına Duran ne işe yarıyor bu takımda? En-Nesyri ne işe yarıyor bu takımda? 3-4 tane gol atınca hemen kral oluyor En-Nesyri. Bugün ne bağlantı yapabildi ne düzgün bir şut atabildi. Ya Allah aşkına Samsunspor maçında bir pozisyona girdik. Attığı şutu görünce var ya küfür edecektim En-Nesyri. O nasıl bir şut ya? Git kalecinin eline ver topu, daha şey anlaşılır. Mantıklı anlaşılır. Bu nasıl bir şey? Yani bu anlama gelir yani. En azından millet tarafını anlar. Taraf belli etmeden şike yapmak tam da böyle oluyor. En-Nesyri'nin derhal bu kulüpten gönderilmesi lazım.
Ondan sonra Archie Brown'un derhal bu kulüpten gönderilmesi lazım. Çağlar'ın derhal bu kulüpten gönderilmesi lazım. Çağlar da bence iyi bir savunmacı değil. Yeterince iyi bir savunmacı değil. Yedek stoper olacaksa olsun bak lütfen. Yedek stoper olacaksa olsun Çağlar ama yedek stoper olmayacaksa Çağlar Söyüncü de gitsin. Birinci stoper olacaksa. Stopere mutlaka takviye lazım. 6 numara takviyesi lazım. Forvet'e çok çok sağlam bir oyuncu lazım. Bunlar olduktan sonra ancak ikinci süper sezonda şampiyonluktan söz edebiliriz. Yani Fenerbahçe için hiç olumlu bir şey konuşamam bugün. Sadece Tedesco kovulsaydı bugün olumlu bir şey konuşabilirdik ama Tedesco da kovulmadı. Saadettin Saran da sorumlu bu puan kaybından. Tedesco'yu hemen Antalyaspor maçından sonra kovsaydı Tedesco'yu. Bak ne kadar güzel. Mutlu Mesut ayrılacaktı Tedesco. Hiç galibiyetten sonra Mutlu Mesut ayrılacaktı. Benim artık Tedesco'ya olan güvenim tamamen bitti. Tedesco'nun derhal bu kulüpten gönderilmesi lazım. <clears throat> Bu Tarık Çetin'i ne yapın edip tutun takımda, adam Fenerbahçe'nin şerefini kurtarır böyle durumlarda. Ama Fenerbahçe için artık en önemli problem yeterince çok pozisyon veriyoruz ve pozisyon üretemiyoruz. Dün var ya, inanılmaz kötü oynadık. Yani Kerem Aktürkoğlu'nun çıkması bir skandal. İrfan'ın oyuna en sonlarda girmesi bir skandal. İsmail'in hiç oynamaması bir skandal. Hatta yani o kadar oynatmıyorsun bari 45 dakika oynat, anladın mı? Eğer yalnız 70'te al şeyle Talisca var mıydı ilk 11'de? Var mıydı hatırlamıyorum. Varsa da yoksa da alacaksın Talisca'yı son 10, 15 dakika. 10 dakika. Ya, takımın da yoktan gol var edebilecek birkaç tane adam var. Bunlardan biri de Talisca. Fenerbahçe geleceği için Saadettin Saran artık bazı kararlar almalı, bazı oyuncuları satmalı, Tedesco ve Demiröz'ü de yollamalı. Yoksa Fenerbahçeli çocuklar için artık kabus dolu dönemler yaklaşıyor demektir. İyi günler.